Korkuya susamış insanlar, sizi görmek ne kadar güzel. Artık sizi kimin korkutacağını biliyorsunuz. Şimdi paranormal hikayeler deyince akla ilk önce bir ruh çağırma seansları gelir. Bana gelen mesajların içerisinde de ruh çağırma konulu çok hikaye var. Onların arasından seçip derleyip size anlatacağım. Bu ilk anlatacağım hikaye Facebook'tan Kadriye isimli arkadaşımızdan geldi. Ruh çağırmakla ilgili çok hikaye dinledim ama ilk defa böyle bir etkisini gördüm. Kadriye üniversite okurken kız kardeşiyle beraber kalıyor. Bir gün eve arkadaşları geliyor. Hep beraber işte sohbet muhabbet ediyorlar. Konu tabii ki de ruh çağırmaya geliyor. Haydi bir ruh çağıralım diyorlar. Bir masa kuruyorlar. Kadriye korkmadığı için işi biraz dalgaya vuruyor. Böyle sürekli arkadaşlarıyla eğleniyor, espri yapıyor. Tiye alıyor açıkçası ruh çağırma işini. Sonra işte seans bitiyor, herkes evine gidiyor, gece oluyor. Kardeşi salonda yatıyor. Bu uyanıyor, diyor ki bütün gece davullar, zurnalar çaldı.